Anlatmadın Yıldız abla. Kemal ne dedi?
Hiç. Ne desin?
Hala kızgın değil mi bana? Sen de kızgınsın.
Kızgınım tabii Handan. Yangına körükle gidiyorsun. Sen böyle yaptıkça ortalık daha çok karışıyor. Ne gerek vardı şimdi aileni çağırmaya?
Ama her şeyi denedim Yıldız abla, sen de gördün. Yani Kemal bana geri dönmüyor işte.
Dönmez tabii. Böyle yaparsan hayatta dönmez. Kemal'i bilmiyor musun? Kafası bir atarsa her şeyi bir kalemde siliverir.
Sildi zaten. Yüzüme bile bakmıyor. Herkesin içinde rezil etti beni. Hele o kızın annesinin yanında arkadaş bile değiliz artık dedi.
Böyle yaparsan der tabii. Yanlış yoldasın Handan. Aileleri bu işe hiç karıştırmayacaktın. Hadi böyle bir iki günü kurtardın. Sonra ne olacak?
Kemal hatasını anlayacak. Nasıl bir ilişkimiz olduğunu o da görecek. Aileler, şirketler iki günlük bir kız için beni terk edemez. Alo. Babacığım. Tamam, geliyorum. Görüşürüz. Benim çıkmam lazım Yıldız abla.
Konuşacak mısın annenle?
Deneyeceğim.
Tamam. Ben de çıkayım seninle. Konuşmak için beklemiştim. Annemlere geçeceğim.
Tamam.
Handan, Kemal nerede kızım?
Babacığım, biraz işleri vardı da ama aradı sizi sordu. Gelmeye çalışacak.
Kesin başladı yani şirkette çalışmaya.
Yani aslında tam olarak değil. Şimdilik gidip geliyor şirkete.
Kafasına esince yani.
Aman Suziciğim, çocuk yeni bitirdi okulunu. Haklı olarak biraz kafa dağıtmak istiyor.
Biz de okul bitirdik kızım. Hoşuma gitmedi bu. Madem şirkete sürekli gitmiyor, neden yanımızda değil? Nerede şimdi o?
Babacığım gelecekmiş söyledim ya.
Şimdiye kadar hayatını kurmuş olmalıydı. Aile şirketi ama bir git bir gitme öyle olmaz.
Yaza nikah diyorsunuz kızım. Evleneceksiniz madem sorumluluk almayı öğrenmesi lazım.
Suziciğim, şimdilik birazcık dinleniyor. Yakında bütün işi sırtlanacak zaten.
Vallahi ben bu işten bir şey anlamadım. Dün akşam da bizi geçiştirdiler zaten.
Ne ilgisi var canım?
Kızım ara şu çocuğu gelsin.
Babacığım o birazdan arayacak. Heh, arıyor. Alo canım.
Handan, konuşmamız lazım. Hemen.
Ben seni duyamıyorum. Bir saniye dışarı çıkıyorum. Heh, geldi işte. Hoş geldin canım.
Söylemedin mi daha?
Söyleyemedim Kemal ya. Bugün idare etsen ne olur?
Merhaba.
Merhaba.
Nerede kaldın damat? Kahvaltıyı kaçırdın.
Dündar'cığım işi varmış ya.
Evet, işlerim vardı biraz.
Geç otur şöyle konuşalım biraz seninle. Bak büyük bir işe giriyoruz sizin şirketle beraber. Haberin var değil mi?
Evet, biliyorum.
İnşallah her şey yolunda gider.
İhaleyi alırsak eğer. Bir yıllık iş bağlayacağız. Sizin şirket de çok büyüyecek.
Umarım efendim.
Alırsınız babiş. Babamın elinden hiçbir şey kurtulmaz Kemal. Merak etme.
Etmiyorum zaten.
Bıktık artık iş, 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 iş. Şu düğün meselesini falan konuşsak artık. Bir araya gelmişken damadımızla.
Dur bakalım Suzan. Önce iş, ondan sonra düğün. Değil mi damat?
Tabii canım, o nasılsa halledilir bir taraftan.
Hele Kemal'le başlasın bir işe. Tam zamanlı gitmiyor musun?
Evet, öyle.
Bütün vaktini vermen lazım artık. Ne zaman geçeceksin işin başına?
Daha değil.
Babacığım söyledim ya, şimdilik kafa dağıtmaca.
Ben kalkayım. Kusura bakmayın. Bir yere gitmem lazım.
Daha yeni gelmiştin.
Geç kaldım. Müsaadenizle.
İnsan oturdukça tembelleşir damat. Bir an önce toparlan ve başla. İşini şimdiden sıkı tut. Bak, kızımızı sana emanet edeceğiz. Başarılarınla övünmek isteriz.
Size iyi günler. Kusura bakmayın. Handan.
Ben seni geçireyim.
Güle güle damat.
Bir an önce konuş sizinkilerle, yoksa ben konuşacağım.
Kemal, bana biraz daha zaman ver ne olur.
Artık zaman yok Handan. Bak istersen babama söyleyeyim, sizinkilerle o konuşsun.
Hayır, lütfen. Ben halledeceğim, söz veriyorum.
Bir an önce halledersen iyi olur.
Tamam Osman'cığım. Akşama görüşmek üzere. Akşama Kozanlara davetliyiz.
Öyle mi?